Çıkarın bir şöyle kameraya kaydedeyim, fotoğrafa kaydedeyim. Değil mi? Bak güzel ha. Aferin Ömer. Şöyle bir göreyim bakalım bir çalışma. Hemen toparlanmışsınız, şunları bir görelim bakayım bir şey. Evet, evet. Aferin, güzel şöyle. Deniz şöyle bakayım. Evet. Evet, aferin kızım. Evet, şöyle geleyim ben bir göreyim bakayım şöyle. Şöyle. Kaldır bakayım oradan bakayım. Kaldır, kaldır şöyle bir. Güzel, aferin. Aferin. Güzel. Ece kaldır bakayım bir kızım şu mavilerin bir görelim. Aferin bak. Ne güzel. Aferin. Evet, sizler kaldırın şöyle bir. Son. Evet. Evrim. Evet, güzel. Şöyle. Kaldır bakayım. Evet, Talha bakayım. Talha'nınkine de. Talha biraz acemi ama yavaş yavaş olacak. Haydi bakalım. Dilşah, seninki kızım. Kaldırdı. O arşive kaldırdı. Evet, evet, evet. Haydi bakalım güzel. Yavaş yavaş dostlarım. Evet, bunları haftaya organik formlar dediğim objeler üzerinde uygulamalarda yapacağız yani. Okey. Şöyle. Ezgi Hanım da anlatmış size bak bunları hep, değil mi?
Hocam, <laughs> hocam Ömer'in küresine bir bakın.
Heh. Evet.